Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün İngilizce'de A bir seviyesi dil bilgisi konularına, gramer konularına başlıyoruz. Aslında bildiğiniz üzere yirmi yedi Eylül'de ben kanalı aktif hale getirdiğimde konu anlatım videoları da yapıyordum. Ancak bugünden itibaren sistematik bir şekilde seviyelerini belirterek A bir, A iki şeklinde, B bir şeklinde ifade ederek konu anlatımlarını yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda cümle çevirileri videolarımızda devam edecek. Dolayısıyla konu anlatımları videomuzda artık baştan itibaren ele alınacak. Bugün İngilizce konularımıza, gramer konularımıza to be yardımcı fiiliyle başlamak istiyorum. Present Simple'da, yani geniş zamanda be yardımcı fiili. Neden? Çünkü arkadaşlar be yardımcı fiiliyle ben durum ifade eden, özellik anlattığım cümleler kurabiliyorum. Yani çok temel cümleleri, bir özelliği, bir durumu anlattığım temel cümleleri am, is, are'la kuruyorum biliyorsunuz. Yanlarında bir özne oluyor, zamir oluyor ve daha sonrasında bu yardımcı fiillerden biri geliyor. İşte bu yardımcı fiiller arkadaşlar, yani am, is, are, be'nin kişilere göre çekimlenmiş halleridir. Bundan dolayı eğer bu yapıyı öğrenirsek, daha sonrasında ben öğrenciyim, ben mutluyum, sen Ankara'dasın, sen İstanbul'dasın, o Brezilyalı, o Çinli gibi cümleler kurduğumda, yani bir özellik ifade eden, durum ifade eden cümleler kullandığımda bu zamirlerden ve aynı zamanda yardımcı fiillerden pozitif, negatif veya soru formatlarında yararlanıyorum. Bunları anlarsak cümle kurulum mantığını da daha çabuk kavrarız arkadaşlar. Evet, bildiğiniz üzere İngilizce'de zamirler I, he, she, it, you, we, they şeklindedir. I ben demek, he erkekler için kullanılır ve o anlamına gelir üçüncü tekil şahıs. She kadınlar için kullanılır. Yine o anlamına gelir üçüncü tekil şahıs. It eşyalar ve cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılır diyelim. You sen veya siz demek, we biz demek, they onlar demek arkadaşlar. Peki bu zamirlerle ben bir durum cümlesi ifade ettiğimde, yani ben mutluyum, sen mutlusun, o mutlu gibi bir özellik, bir ifade eden, bir durum ifade eden cümle kullandığımda ne yapmam gerekiyor? Hemen akabinde fiil değil, bir yardımcı fiil, aslında durum fiili kullanmış oluyoruz. Be'yi kullanmış oluyoruz, olma fiilini, olmak fiilini. Ama dönüşüyor burada. I am diyoruz. Kısaltabilirim. I'm de diyebilirim. He is diyoruz. Kısaltabilirim. Baştaki sesli harf gider ve he is olur. She is diyebilirim. Kısaltabilirim. She is olur.
It is diyebilirim. It's olur kısaltırsam. You are diyebilirim. You're diye kısaltabilirim. We are diyebilirim. We're diye kısaltabilirim. They are diyebilirim. They're diye kısaltabilirim arkadaşlar. Zaten zamanla duyacaksınız cümlelerde artık hızlı konuşan, aktif kullanan insanlar genellikle kısaltmaları kullanırlar. Bu şekilde uzatmazlar arkadaşlar ama biz bu şekilde öğreneceğiz. Hem bu formatı hem bu formatı öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Bu pozitif format. Yani bir şeyi olduğumuzu ifade ediyoruz veya özelliğimizi anlatıyoruz. Peki onu ifade etmiyorsak, daha doğrusu onun olmadığını ifade ediyorsak, yani mutlu değilim diyorsak, I am not happy diyeceksem, he is not happy, o mutlu değil, sen mutlu değilsin gibi cümleler kullanacaksam ne olur? I am not diyorum arkadaşlar. Bir not diye yazılıyor ama not diye okunuyor İngilizce'de. He is not gibi devam ediyorum. Bunu da kısaltabiliyorum. Aslında aynı mantık. I'm not diyorum. He is not, I am not, I'm not. He is not, he is not. She is not, she is not. It is not, it's not. You are not, you're not. We are not, we are not. They are not, they're not gibi cümleleri ifade ediyorum. Yani sonuna bir örnek vermedim çünkü bu herhangi bir şey olabilir. Yani mesela from Brazil diyelim. Brezilyalıyım. Brezilyalısın. Brezilyalı. İşte I am from Brazil. He is from Brazil. She is from Brazil. You are from Brazil. We are from Brazil. They are from Brazil diyebilirim. Burada da I'm not from Brazil. He is not from Brazil gibi devam ederim. Önemli olan burada benim size göstermek istediğim olumsuz formatı nasıl oluştu? Yanına bir not kelimesi geliyor arkadaşlar. Peki soru oluşturmak istersem, yani ben mutlu muyum, sen mutlu musun, o mutlu mu gibi, o Brezilyalı gibi, o Brezilyalı mı, sen Brezilyalı mısın gibi sorular sorduğumda, durum ve özellik soruları sorduğumda ne yapıyorum? Tek yaptığım şey arkadaşlar, yardımcı fiille özneyi, zamiri yer değiştiriyorum. Am I happy? He, is he happy? Is she happy? Burada bir eşya, bir hayvanla ilgili kullanabiliriz. Is it diyebiliriz. Kedinizi gösteriyorsunuz mesela veya köpeğinizi. Is it happy? Are you happy? Are we happy? Are they happy? Gibi cümleleri kurarken ne yapıyorum? Yardımcı fiiller cümlenin başına geliyor. Zamirler sonra geliyor ve ilgili soruyu soruyorum arkadaşlar. Durumu ifade ediyorum. Ve bu şekilde pozitif, negatif soru formatlarında pozitif, negatif and question formlarını oluşturmuş oluyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bugün bu şekilde giriş yapalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki gramer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıkla kalın.